Yaylım için erkek danalarımız hayırlı uğurlu olsun. Mardin'e hayırlı olsun. Mardin'e hayırlı olsun. Maşallah maşallah maşallah.
Maşallah maşallah maşallah.
Maşallah, Allah hayırlı uğurlu etsin. Kars Doğanlar Hayvancılık kazandırmaya devam ediyor. En az %10 fiyat indirimiyle. Maşallah maşallah. Sevkiyatlarımız devam ediyor. Tüm Türkiye genelinde Doğanlar Hayvancılık. Maşallah maşallah.
Yer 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 yer.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah maşallah. Yallah yallah yallah. Yallah.
Haydi bismillah ya Allah, hayvanlarımızı yüklüyoruz. Haydi bismillah ya Allah.
Aşarım.
Haydi bismillah ya Allah. Maşallah maşallah. Çiftliklerden, köylerden hayvanlarımızı temin ediyoruz. Sağlıklı, temiz, düzgün bir şekilde. Pasaportları, sevkleri hep bize ait. Maşallah hep renkli, hep kalite var. Maşallah maşallah. Maşallah. Hadi hayırlı uğurlu olsun.